Şimdi Sayın Bahçeli güzel bir tabir kullandı. Bitiniz mi kanlandı diye. Hı hı. Bu önemli bir e, işaretti. Çünkü ne zaman nerede bir şey olsa demokratik yöntemlerle iktidarı ancak rüyalarında göreceğine inananlar çareyi sandık dışı olaylarda acaba kotarabilir miyiz? E demokrasi sandıktan mı ibaret? Elbette değil ama sandık demokrasinin mihenk taşı. Sandık olmasın ama yan taraftaki garnitürler olsun. Olur mu öyle şey? Var mı öyle bir şey? Yani demokrasinin el değiştirmesi, serbest seçimler, hür seçimler, hür propaganda,
Ya Kemal Kılıçdaroğlu da C H P'nin başına bir e, sandıkla geldi. Sandık her şeyden ibaret mi diyorsunuz ama dokuz seçimde kaybetti. Hala orada duruyor.
o artık Cumhuriyet Halk Partisi açısından çözülmesi gereken bir sorun iki bin yirmi üç yılında çözülecek Turgay Güler.
Evet.
Yani emin olabilirsin çözülecek. Şimdi e, Kazakistan'la ilgili olayları analiz yapan programlar anlamında ilk masaya getiren ekibiz Turgay Güler.
Burası.
Geçen hafta bu vakitlerde Kazakistan'daki olayları gündeme getirdiğimizde Türkiye'deki ana akım medya diyebileceğimiz kerli ferli kanallar da dahil olmak üzere istisnasız gündemlerinde yoktu ve kayıkçı kavgaları devam ediyordu.
Yoktu.
Biz de buraya Kazakistan'ın doğal gaz ve petrol zengini bir ülke olmasına rağmen nasıl ülke içerisinde sıkıntıların baş gösterdiğini ve Kazakistan sokaklarının hareketlendiğini gündeme taşımıştık. Tabii ki Kazakistan içerisinde gelen bilgiler doğrultusunda neyin ne olduğunu yavaş yavaş herkes gibi bizler de anlamaya çalışıyoruz. Ben birkaç yerde bunu e, kendi e, sosyal medya hesabımda falan da paylaştım. Söylemezsem içime dert olur. Şimdi Turgay Güler, ben Türkistan coğrafyası yani Orta Asya dedikleri konunun uzmanı değilim. Kazakistan uzmanı hiç değilim. Dolayısıyla Kazakistan'ın içerisinde nelerin olup bittiğini de uzman görüşlere bakarak <coughs> anlamaya çalışıyorum. En nihayetinde de araştıran ve bir şeyler yazan, çizen, bir köşesi olan bir insanım ben gazetede.
Okuyan.
Şimdi buna baktığımda üzüleceğimiz bir durumu ortaya koymak istiyorum. seksen bir vilayetinde üniversitesi olmakla övünen bir Türkiye'yiz. Büyük paralar akıtıldı bu noktada. iki yüzün üzerinde üniversite var Türkiye'de. Kazakistan ile ilgili hususları sosyal, demografik, ekonomik, ne oluyor, ne gidiyor, politik, askeri öğrenmek istediğimizde döndüğümüzde yüzümü maalesef Türkiye'den bir şeylerin çok fazla çıkmadığını, mahdut olduğunu, yok demiyorum ama mahdut olduğunu görüyoruz.
Sosyoloji.
Böyle olunca dönüyorsun Kazakistan konusunda ortaya koyulmuş tumturaklı fikirlerin elle tutulur, gözle görülür, ha evet bak bu da varmış diyebileceğiniz yabancı kaynaklara yönleniyorsunuz ve bu çok üzücü. Neden üzücü? Yani üniversite yapılmış, kadrolar atanmış, doçent kadrosu alınmış, bilmem ne yapılmış, maaş yatırılıyor. E artık onu da gelip Recep Tayyip Erdoğan yazacak hali yok değil mi? Yani bu konuyla ilgili bir...
Gidin bir zahmet.
Ya lütfen. Yani ikincisi de bak biz burada bir televizyon ekranında bu konuları konuşuyoruz.
Türkiye'nin ben devlet televizyonunun dahil oradan kesintisiz yayın yapmasını daha ilk günden itibaren olayların ilk fitili patladı. Anadolu Ajansı'ndan güzel bilgi aktı mesela. Hı hı. Takdir ediyoruz. Anadolu Ajansı gerçekten o konularda şey. Ama özel sektördeki medya kuruluşlarımızı da orada görmek istiyoruz. Çünkü öbür türlü ne oluyorsunuz? Rusya'ya ait televizyon kanalları üzerinden beslenmeye başlıyorsunuz ki biz bu türden bir sıkıntıyı Afganistan örneğinde de yaşadık hatırlarsınız. Öncelikle bunu koyalım. Şimdi ben bu konularla ilgili dediğim gibi uzman olmamakla birlikte videolar, oradaki arkadaşlarım, Rusya'da yaşayan arkadaşlarımla Ömer Faruk çok selam söylüyorum. Programımızı izliyor. yirmi yıldan bu yana Rusya'da yaşıyor. O coğrafyayı biliyor. Onunla görüşüyorum. Bir şeyler öğrenmeye çalıştım ve en sonunda geldiğimiz noktada Kazakistan'daki olaylar bir hakikatin üzerine temellenmiş. Bunu net ortaya koyalım. Yani o hakikat şu.
Nedir o hakikat?
Kazakistan'ın içerisinde gelir dağılımından kaynaklanan adaletsizliklerden tutun, tek adam yönetimine kadar birçok husus sahne almış. Hı hı. Nedir tek adam yönetimi? Buradan bir Türkiye çıkar mı? Türkiye'den Kazakistan çıkar mı? Öyle bakalım isterseniz. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Nursultan Nazarbayev Sovyetler sonrasında doksan birin aralığında iktidara geliyor ve o günden bu yana yapılmış bütün seçimlerde yüzde doksan beş oyla iktidara geliyor. Paraların üstüne kendi fotoğrafını basıyor. Başkenti değiştiriyor. Başkentin ismine kendi ismini veriyor. Böyle bir yönetim.
Ülke bir aile şirketine dönüyor.
Bizdeki, bizdeki milli şef dönemlerini anımsatan bir dönem bu. Bizdeki milli şef dönemlerini anımsatan bir dönem. O yüzden Türkiye'den Kazakistan çıkar mı, çıkmaz mı? Ben söyleyeyim, dinleyici kendisi karar versin. Şimdi oy oranlarına da baktığımızda bin dokuz yüz doksanlarda yüzde doksan beşlerde oy alıyor. Geldiğimiz noktada yine Tokayev'e görevi devrettiği ana kadar da yüzde doksanlarda oy almayı sürdürüyor. Şimdi biz bu yüzde doksanlarla ilgili hususu Sisi'de görebiliriz. Beşer Esad yönetiminde görebiliriz. Saddam Hüseyin zamanında gördük. Hatta oy vermeyen yüzde birin peşine düşen hı hı. bir kafa yapısı var. Şimdi Türkistan coğrafyasındaki Türk devletlerinin maalesef böyle bir sıkıntılı süreçleri var. Yani bu Türkmenistan için de geçerli. İslam Kerimov döneminde adeta Arnavutluk'taki Enver Hoca dönemindeki istibdat dönemini yaşayan bir Özbekistan'da da var. Bunlar demokratik seçimler yok, yüzde doksan dokuz oy garantili, başkentlere ismini veriyor. Bu şimdi Kazakistan içerisinde yaşayan insanların aklına şunları getiriyor. Bir Lenin vardı. Lenin'in meydanlarda devasa heykelleri vardı. Nur Sultan'ın da devasa heykelleri var. Lenin'in şehirleri vardı, Leningrad gibi. Bakıyorsunuz Kazakistan'ın başkentinde yine Nur Sultan Vilayeti olarak ismi değiştiriliyor. Şimdi tekrar geri ismi Astana şeyine döndü, ismine rücu etti. Şimdi bu süreçler istisnasız hesap verme, şeffaf olma gibi hususları da ortadan kaldırdığı için Kazakistan'ın içerisinde bir takım sıkıntılar ortaya çıktı. Şimdi burada neden Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile bir mukayese kabul edilmez? Venezuela'da bir Guaido diye bir adam çıktı. Onun karşısında da Chavez vardı. Ne Guaido bizden çıkması ve halk tarafından benimsenmesi mümkün, ne de Türkiye'den bir Venezuela örneğindeki gibi bir Chavez'in çıkması mümkün. Ya da Nursultan örneğinde olduğu gibi. Bu ülke iki bin yirmi üç yılında seçimlere gidiyor. Aklı selim olan herkes bilir ki bu seçimlerde kimin sandıktan çıkacağını bir önceki seçimlerde de olduğu gibi hiç kimse yüzde yüz emin değil ve yüzde doksan ile yüzde doksan beş ile bir partinin iktidara gelmesi de mümkün değil. Bu ülkenin meydanlarında, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da, Antep'te de Recep Tayyip Erdoğan'ın beş metrelik heykelleri falan yok Turgay Güler. Paranın üstünde Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafları da yok. Mustafa Kemal Atatürk'ü kaldırıp da kendi fotoğrafını koysun. Ya da başkentlerin ismine de işte ya da başkentin dışında başka şehirlerin ismine de Recep Tayyip Erdoğan şehri falan dediği de yok. Şimdi bunlar biliniyor. Şimdi bütün bunlar bilinmesine rağmen ve Türkiye'de iktidarın demokratik yöntemlerle el değiştirmesiyle ilgili herhangi bir hususun bin dokuz yüz elli yılından bu yana bu ülkede sorun olmadığı da biliniyor. Öyle mi Turgay Güler? Tansu Çiller'in iktidarı devrettiğine şahitlik ettik, Bülent Ecevit'in ettik, Süleyman Demirel'in ettik, Necmettin Erbakan'ın ettik. bin dokuz yüz altmış ve yetmişli yıllardaki milliyetçi cephe hükümetleri, gen soruyla düşürülen hükümetler, yirmi yedi gün süren hükümetler ama bir şeye şahitlik etmedik. Ben gitmiyorum kardeşim, bu koltukta da oturacağım diyen adama rastlamadık. Tam tersi neye rastladık Turgay Güler? İktidarın yolu kendisine, millet iradesine yaslanarak mümkün olmayacağını anlayan zihniyetin altmış darbesine destek verdiğini gördük. bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasına da destek verdiğini gördük. seksen darbesine destek verdiğini, yirmi sekiz Şubat'a destek verdiğini, on beş Temmuz'a destek verdiğini, hatta uğruna kadeh kaldırdığını, Edirne'ye tekrardan belediye reisi seçildiğini ve tanklar gençlerin üzerinden kanlarını akıtarak geçerken kendisini demokrat amca olarak gençlerin nitelendiren ana muhalefet partisi liderinin evinde, konforlu koltuğunda pancurları indirilmiş bir şekilde darbe sürecini izlediğine şahitlik ettik, değil mi? Ha, demek ki Türkiye'de asıl olan kaybedenin koltuğu bırakmaması değil, tartışılması gereken altmıştan günümüze kadar geçen süreçte iktidara gelme umutlarını yitirenlerin darbeler yoluyla iktidara gelme sıkıntısıdır.
Yani antidemokratik yollarla
Şimdi tam tersi vardır. Şimdi ne söylüyorlarsa tersi geçerli. Bir algı oluşturaraktan Türkiye'de Foreign Affairs'te kontörlü klavyelerine yazı yazdırıyorlar. Erdoğan seçimi kaybettiği takdirde gitme ihtimali olmayacağı için ve oradan da alaşağı edildiği takdirde hapislerde hayatı geçeceği için aynen yazıyorlar bunu. Askerin şemsiyesinin altında muhalefetle anlaşıp şimdiden iktidardan çekilmeli diye. Ben kendisine yönelik olarak Soner Çağaptay'ın bir yazı yazdım. Siz bizon kafalı adam Amerikan Senatosu'nun içerisine girdiğinde ve Trump'ın da seçim sonuçlarını kabul etmediğinde aynı minvalde bir yazıyı Biden ile Trump oturup anlaşsınlar ve bunları hakemliğini de Pentagon yapsın diye ıslak peçete kadar değeri olmayan bir hususu analiz diye yazsanız Foreign Affairs bunu da yayınlar mı? Yayınlamaz. Peki Türkiye söz konusu olduğunda niye yazar? Çünkü siyah deri üzerine beyaz maske geçirmiş bu insanları bol miktarda bulmak mümkündür Turgay Güler. Nedir siyah deri beyaz maske? Çok örneğini verdim bu kitabın ama gerçekten kült niteliğinde olduğu için Frantz Fanon'un siyah deri beyaz maskesini bizi dinleyen herkesin sindire sindire okumasını aslında istirham ediyorum. Nedir bu kontörlü klavyeler? Aşı bulursunuz, aşıyı beğenmez. Araç yaparsınız, egzozunu arar. Siyaset geliştirirsiniz, ne işiniz var Azerbaycan'da? Silah sistemi alırsınız, Batı'ya sormadan bunu niye aldınız? Bu Batı sistemiyle uyumlu değil der.
doğal gaz ararsınız.
Doğalgaz ararsınız, bir bar bile çikolata etmiyor diye başının önünde ordinarius, profesör, doçent bilmem ne gibi ünvanlar olan insanlar maalesef bu toplumun içerisine bir şekilde aydın statüsünde ittirilmeye çalışılıyor. Oysa bunlar Batı karşısında siyah derilerinin üzerine beyaz maske geçirmiş insanlardır Turgay Güler. Buraya notumu almıştım aylar öncesinden. Onu buldum, onu okumak istiyorum. Frantz Fanon ne diyor bu <coughs> kişiler için? Aslında Bihruz Bey karakteri de var Servet-i Fünun Edebiyat'ın.
Bu kişilik sizler için diyelim.
Evet, bu size. Bu size. Beyaz karşısında siyah derisinin üzerine beyaz maske giymiş siyahın sadece bir kaderi vardır. Kendinden geçercesine efendisi olarak kabul ettiği beyaza köpeklik etmek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.